Türkiye'de P K K kendini feshetti. Değil mi? Türkiye'nin şu anda içerisinde bulunduğu, yaptığı hamleler, attığı adımlar var ya, akla ziyan. Ama şu Cumhuriyet Halk Partisi mensupları, şu seküler tayfa bu P K K'nın kendini lağvetmesinden öyle rahatsız oldu, öyle rahatsız oldu ki hani utanmasalar böyle kameraların karşısına geçip hüngür hüngür salya sümük ağlayacaklar. Ama ne? P K K niye kendini itiraf? Yani ne güzel duruyordu orada. Hadi tamam P K K'yı kapattın. Abi Y P G'yi niye kapatıyorsun kurban olayım ya? Bir alt markayla devam etti. Ama bir de K C K var, Avrupa var. Orası da mı kapattı? Allah'ım yarabbim. Ne oldu bu komple mi iflas ettiler? Adamların derdine bak ya. Bir de böyle bir böyle şöyle tavırları da şöyledir. Yani ben pek anlamıyorum. Bahar Feyzan geçen çıkmış. Ya iyi bu P K K kendini feshetti de ben bir vatandaş olarak soruyorum. Yani bu işin bana kârı ne olacak? Benim cebime ne girecek? Aa, ya bu ülkedeki bu seküler tayfa devamlı kendini bu milletten ve bu devletten alacaklı olarak görüyorlar. Bu devlet bir adım attığında, bir hamle yaptığında hemen bu seküler tayfa iyi de bize kârı ne? Benim cebime ne giriyor? Maaşıma katkısı olacak mı? Ya sokaktaki vatan Mehmet amcaya bir katkısı olacak mı? Lan bu milletin size borcu mu var ya? Bu ülkenin size borcu mu var? Her attığı adımdan, her yaptığı hamleden, her giriştiği işten size ödeme yapmak zorunda mı? Terör örgütü kendini feshediyor. Hanımefendi diyor bize ki bunun diyor bize kârı ne olacak? Ha yanlış anlamayın ha. Sadece öğrenmek. Bir de salağa yatmanın anlamı yok. Sürecin ne olduğunu dahi anlamamışsın. Gazetecisin veya gazeteci olduğunu iddia ediyorsun. Eğer kafanda sorular varsa git o soruları kapalı kapılar ardında ilişkilerini kullanarak, çalışmalar yaparak git o soruların cevabını bul, milletin önüne koy. Bu ülkedeki bütün seküler solcu sporculara, oyunculara, sanatçılara, akademisyenlere, gazetecilere, siyasi parti temsilcilerine, sendikacılara, S T K'cılara hepsine biz bu olayı tek tek anlatacağız. Niye? Kimsiniz siz? Bu ülke kırk yıldır sırtına kene gibi yapışmış, on binlerce evladını şehit vermiş, türlü entrikalar, türlü bombalar, suikastler, salak salak işler bunlarla boğuşuyor ve Türkiye kırk yıl sonra terör örgütünü köşeye sıkıştırmış, kolunu kanadını kırmış, barıştan başka bir çıkar yol bırakmamış ve bunu da herhangi bir şey vererek, taviz vererek, anlaşma yaparak, aldı verdiye girerek değil, hiç kimsenin müdahil olmasına müsaade etmeden, kimseden onay almadan, kimsenin isteklerini, taleplerini dikkate almadan kendi içinde bir hal etti. Devlet Bahçeli gibi, Tayyip Erdoğan gibi adamlar hayatlarının en büyük risklerini aldılar ve P K K terör örgütü kendini lağvetme noktasına geldi. Bizim hanımefendi diyor ki bizim buradan karımız ne olacak? Ha yanlış anlamayın ha, öğrenmek için soruyorum. Yani bilgi istiyoruz.
Milli İstihbarat Teşkilatı yetkilileri, sesleniyorum size. Yapacağınız projelerle alakalı bir gidin Bahar Hanım'a bir anlatın. Bir anlatın ona, bilgi sahibi olsun. Bizim diyor bundan ne karımız olacak? Seküler tayfa devamlı kendini bu ülkeden alacaklı görüyor. Bu ülke her attığı adımda, her yaptığı çalışmada bunlara bir şey kazandırmak, bunların hayatlarını daha da konforlu hale getirmek zorunda. Öyle zannediyorlar. Peki sen ne verdin bu ülkeye? Ne verdin bu ülkeye? Bu ülkeden hep istedin. Özgürlük istedin, konfor istedin, güvence istedin, güvenlik istedin, sağlık istedin. Bu ülkeden devamlı bir şeyler istedin. Peki ne verdin bu ülkeye? İcat mı yaptın? Bu ülkenin sağlıkta, tarımda, enerjide dışa bağımlı olduğu bir ürünü mü ürettin? Ne yaptın bu ülkeye? Gayri safi milli hasılanın üzerine üç yüz beş yüz dolar koyacak bir projen mi oldu? Şehirleri mi ayağa kaldırdın? Tarımı mı bir üst level'a çıkardın? Heykel, sanat, ekran, film, dans, balo, rezidanslarda duralım, disko bar, eğlence, özgürlük, kafa nereye biz oraya. Bütün dünya bunlardan ibaret. Teknoloji yok sende, üretim yok sende, çiftçilik yok. Kazma kürek nedir bilmezsin. Toprağın sadece şiirini söyler, şarkısını öttürürsün. Toprağı tanımazsın. Ama devamlı bu ülkeden alacaklısın. Devamlı. Ne verdin aga bu ülkeye? Ne verdin? Ne verdin? De devamlı bir şey istiyorsun. Anan seni bu ülkede doğurdu diye bu devlet ve bu millet sana ölene kadar imkan sağlamak zorunda. Bazı hamleler vardır. Bazı adımlar vardır. Onun kazanımı hemen olmaz. Hemen gözükmez. Bazen bir hamle yaparsın, onu torunun o nimetten faydalanır. Bunlarda öyle bir şey yok. Cebimize ne girecek? Yani bize karı ne olacak? Mesela şey mi olacak? Yani dolar düşecek mi? Ya alım gücümüz mü artacak? Enflasyona mı etkisi var? Bütün her şeye bundan bakıyorlar. Türkü söylerken, eğlenirken, festival yaparken, heykel dikerken hiçbir zaman hani bunun bize ne faydası olacak? Gayri safi milli hasılamızı mı arttıracak? Sokaktaki vatandaşın cebine ne girecek? Emekli daha mı rahat edecek? Hiç onları onlardan bahsetme. Ama bu ülke kırk yıldır uğraştığı bir problemi, bir yarasını sarmaya çalışıyor. Bizim hanımefendi çıkıyor diyor bize ki biz ne kazanacağız? Ha? Ne olacak ya? Yo, sormak için şey değil yani. Şey değil yani böyle şey. Bazen devletin yanında durun, yanında. Siz bu ülkeyi hep şartlı sevdiniz. Özlem Gürses o P K K kendini feshetmiş ya, programda şeyi söylüyor. Yani şeyde o P K K'nın şeyleri var diye yöneticileri, neydi onların adı ya? Lan! Babanın adından daha iyi biliyorsun onların adlarını. Ama yerin dar. Söyleyemiyorsun. O şey vardı ya, Neydi? P K K'nın şeyler, aha neyse adı artık işte, beyaz yılan mıydı, pembe yılan mıydı? Ha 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 ha. Sen kapat, biz arayacağız seni. Tabii. Ah Özlem ah. Yanlış atı oynadın. Senin atın değil finişi görmek, yarı yolda üstünden jokeyi attı. Geziyor pistin içinde. Kuyruğu dik tutmaya çalışıyorsunuz. Hanımefendi sokakları dolaşmış. Kimsenin çok haberi yok. Yani ilgisi de yok. Aa, P K K'la şey yok. Yani kimsenin umurunda falan değil. Ya yok ya. Herkes şeyi söylüyor. Emekli maaşları ne olacak ya? Hı hı. Özlem. Bu da şimdi dün yayın açmış. Şeriat gelmeyecek, çocuklar gelin olmayacak. Fatih Altaylı da diyor ki olan biten diyor hiçbir şey akla uygun değil. Yani burada bir dolap dönüyor diyor ya. Yani bir dolap dönüyor. Ben bunu çok da anlayamadım onu. Yani çünkü P K K böyleyken yıkıldı dünyaları. Hayalleri yıkıldı. Planlar, projelerin hepsi suya düştü. Değil mi? Ne yapıyor? Ha? Karaylan. Şey oldu benim. Hmm, dolap. Hmm, dönüyor. Allah Allah. Hakikaten öyle ya. Fatih Altaylı. Yani bir dolap dönüyor diyor ya. Bir şey dönüyor. Bir mevzu var diyor. Bir de şey diyor. Yani diyor burada diyor bir yerden bir emir geldi diyor ya. Bir emir geldi çünkü yani bir de şöyle terbiyesizce bir cümle kullanıyor. Bu Yataş Fatih. Yataş Fatih Altaylı. Geçen Tuğrul kardeşim söyledi bunu bana. Tuğrul Selmanoğlu dedi. Bu Yataş Fatih var ya, bu Yataş Fatih. Sen o Yataş Fatih de o anlar o gerisini. Yataş Fatih. Diyor ki bu ülke diyor, bu iktidar diyor azınlık iktidarıdır diyor. Azınlık iktidarının gider ayak böyle bir şey yapmaya hakkı var mı diyor. P K K'yı nasıl lağveder diyor. Bu terbiyesizliktir. Bu ahlaksızlıktır. Bu saygısızlıktır. Bu milletin verdiği oylarla Cumhurbaşkanı seçildi. Bu milletin verdiği oylara terbiyesizliktir. Çünkü bunlar bu ülkenin sahibi zannediyorlar kendilerini. Nereden geldikleri, nereden türedikleri belli olmayan tipler bu ülkenin sahibi gibi ahkam kesiyorlar. Bulmuşlar köpeksiz köyü, değneksiz geziyorlar bunun içinde. Kafalarına göre hesap kitap yapıyorlar. Bütün diyor seçimleri kazansanız da, bütün oyları toplasanız da biz bu ülkenin asli unsuruyuz. Biz ne dersek o olur diyenlerin zibidileri bunlar, çocukları bunlar. Kendilerini bu milletin, bu ülkenin bin yıllık tarihin üstünde gören ukala, kendini beğenmiş tipler bunlar. Son çırpınışları. Ne kadar bağırırsanız bağırın, ne kadar kudurursanız kudurun, konuyu nereye saptırmaya çalışırsanız saptırın. Gebereceksiniz. Yok olup gideceksiniz.